Evet, bizleri izleyen değerli izleyiciler, Gerze'deyiz. Gerze'de e, tarihi bir olayı ekranlara taşımak için çalışma başlattık kısa zaman önce. Biliyorsunuz bin dokuz yüz elli altı yılında Gerze'miz e, tarihi bir yangın yaşadı. Onunla ilgili bir belgesel hazırlığı yapıyoruz. on üç Şubat tarihinde yaşanmıştı bu olay ve biz de on üç Şubat tarihinde bunu yayınlamak amacıyla yapıyoruz. Ee, Birol abim sağ olsun eşlik ediyor bana. Şimdi Gerze'de tarihi evleri çekerken güzel bir yere geldik. Çok tarihi bir binadayız. Burası görüntülerde de gördüğünüz gibi tabelası var. Şükrü Bey Konağı. Şükrü Bey Konağı'nı gezdik, görüntüledik. Şükrü Bey Konağı ile ilgili de Sayın abimiz, hocamız bize kısa bir kendini tanıtıp anlatacak. Gerze'ye yolu düşen eee, kıymetli dostlarımızı bu Şükrü Bey Konağı'nı da gezmeye davet ediyoruz. Burada bir de anı defteri var. Yerli yabancı ziyaretçiler geldiği zaman orada anılarında yazıyorlar ve tarihi birçok e, simge burada güzel bir şekilde korunuyor. Şimdi Sayın abim seni bir tanıyabilir miyiz? Buyurun.
Evet, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Ben Murat Olgunsoy, emekli öğretmenim. Burada doğdum, burada büyüdüm, bu konakta. Bütün çocukluğum da bu evde geçti. Konak bin dokuz yüz on dokuz yılında yapıldı. Dedem tarafından yaptırılmış, Şükrü Olgunsoy tarafından.
E, şu andaki özelliği de işte o büyük on üç Şubat bin dokuz yüz elli altıdaki büyük yangından kurtulması. E, sebebi de tüm Gerze aşağıya yerleştiği için buralar o zaman e, çok tenha evlerden. E, fakat annemin anlattığına göre o büyük yangında ne olur ne olmaz diye, çünkü çok büyük lodos olduğu için e, biz badevra deriz, e, ince tahta parçaları hep uçarak e, o evden o eve, o evden o eve yangını öyle bulaştırdığı için babamla amcam tavana çıkıp ellerinde kovalarla hani ne olur ne olmaz diye beklemiş. Annem onu söylerdi yani. Hani kurtulan evlerden e, gene bir özelliği eşyalarıyla beraber, e, dergisiyle, kapkaçağıyla, e, aynasıyla, saatiyle, her şeyle, tüm eşyalarıyla e, annem tarafından, Necla Olgunsoy tarafından e, korunmuş ve bu hale gelmiş. Biz de bundan sonra elimizden geldiği kadar e, korumaya çalışıyoruz bu evi.
Hocam siz ilgileniyorsunuz gelen ziyaretçilerle.
Tabii, tabii burada zaten bir ben varım şu anda.
Yani ziyaret etmek isteyen vatandaş olduğu zaman sizi nasıl buluyor?
Şu anda kapı hani kapalı e, ama hemen karşıdaki e, Şükrü Bey apartmanı var orada.
Nasıl? Hı hı. Hı hı.
Oranın en üst ziline <laughs> bastıkları zaman ben her zaman oradayım.
Evet.
Veya belediyeden belediyeye gelip e, biz gezmek istiyoruz dedikleri zaman biz her zaman burayı açıp gezdiriyoruz, bilgi veriyoruz.
Evet, çok güzel.
Ama e, fırsat varken şunu da söyleyeyim.
Hı hı.
Şimdi e, eski başkanımız da yeni başkanımız da sağ olsun iç e, tavan bölümünde falan küçük şeyler yaptılar bize, yardımları oldu ama büyük, yani tavan mesela bu seferki karda şakır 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 gene aktı.
Hı hı.
Bu evlerin korunma tarihi yetmiş dokuz. yetmiş dokuzdan bu yana bu evler e, kesinlikle hiç korunmaya alınmadı. Yani ilgililer sesimizi eğer duyarsa çok fazla bir şey istemiyoruz.
Restorasyon olmadı. Hı hı.
Yani içini zaten gördüğünüz, içi buranın tadilat istemiyor.
Evet.
Bir çatımızı, bu evlerin ölümü çatıdan oluyor.
Doğru.
Çatı gittiği anda ev de gidiyor.
Tabii.
Yani en azından çatıyı, çünkü tescilli binalar bunlar. Biz kafamıza göre buraya proje yapamıyoruz. Biz kafamıza göre tadilat yapamıyoruz, boya yapamıyoruz. Yani hepsi tescilli olduğu için devlet denetiminde olması gerekiyor. Yetkililer ilgilenirse çok daha güzel olur burası.
Teşekkür ederiz Murat Hocam.
Bir şey değil. Her zaman ziyaretçilere bekleriz biz de.
Sizi tanıdığımıza da memnun olduk bu arada.
Biz de memnun olduk.
İlginize, alakanıza da teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. Evet, Şükrü Bey Konağı'nı biz yine eee, Birol abimizle beraber geldik, gezdik. Birol abi, seni de kısaca bir tanıyalım. Gerçi seni Gerze'den, sosyal medyadan takip ediyorlar ama buyurun. Siz de bir tanısın izleyicilerimiz.
Ee, tekrar hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk.
Ee, ben Birol Sazak. Ee, kendi şeyimi tanıtayım. Ee, Yeşil Gerze Dağcılık ve Doğa Sporları Kulübü e, başkanıyım. Murat Hocam da benim en büyük e, yanımda olan abim, e, kulüp başkan yardımcımız aynı zamanda.
Evet.
E, biz de e, tabii tabii aynı hep beraberiz.
Beraber yürüyüşleri yapıyorsunuz Murat
Her zaman beraberiz.
Bir gün de biz katılalım abi.
E,
İnşallah.
<laughs>
Çok iyi olur.
İnşallah bekle, <laughs> bekleriz.
Kesinlikle.
E, dediğim gibi e, tüm Sinop'un ilçeleri dahil olmak üzere biz doğayla e, birlikte e, doğamızı tanıtma, doğa tarafını tanıtma e, e, görevi üstlendik şu anda. Onunla ilgili çalışmalarımız var. Dağcılıkla ilgili, ileri dağcılıkla ilgili e, doğa yürüyüşleri, işte bu vesileyle de e, e, aynen tanıtıma devam edeceğiz. Teşekkür ederim.
Bu evin düzenlenmesinde çok büyük emek oldu.
Abi teşekkür ederiz. Pardon.
Bu evin bu ev harabe gibiydi.
Birol Bey'in mi?
Yani bu evin düzenlenmesinde üç dört sene evvel herhalde çok büyük emek, eşiyle beraber sağ olsun, eşiyle beraber vallahi hizmetçi gibi çalıştılar yani gerçekten.
Evet, olsun abi.
Sağ olsun.
Teşekkür ederiz. Elinize, emeğinize sağlık. Böyle tarihi e, yapıları gezmek benim hoşuma gidiyor abi.
Olsun, teşekkür ederim.
Murat Hocam. Şurada da güzel bir tesbih var sevgili seyirciler. Ben tesbih hastasıyım. Artık bunun taşını yani klasik midir bilmiyorum ama çok anlamam.
Yok değildir herhalde, bilmiyorum da bir özelliği yok.
<laughs>
Bu şöyle söyleyeyim. Babam yangın öncesinde dükkanı yanmadan evvel bu tür şeyler satarmış. Oyuncak.
Hmm.
Bu onlardan kalma.
Anladım. Dükkandan kalma.
Yani elli altıdan önceki, bu da yangından kurtarılan mallardan.
<laughs>
<laughs> Evet.
Evet, Gerze'den herkese selamlar, saygılar. Ee, inşallah belgeselimizi izlemek ümidiyle.